Sayın İl Bey, arkadaşlar, değerli Ali abimiz, muhterem hanımefendiler, değerli arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda bayramlaşma yapabilmek için bir araya geldik. Kendi mekanımızda, kendi yerimizde ilk kez toplanıyoruz. Bildiğiniz gibi bayramlar hoşgörünün, sevginin, dayanışmanın doruğa çıktığı günlerdir. İnşallah bunları da hep beraber yaşadık. Bundan böyle de hep beraber yaşayalım istiyoruz. Bu topraklarda huzurlu yaşayalım istiyoruz. Kültürümüzle, dinimizle, inançlarımızla hep beraber yaşayalım istiyoruz. Bu kültür mücadelesinin temelinde de zaten bu var. Önümüzdeki günlerde burası daha işler halde olacak. Burası sürekli açık olacak burası. Bunu bilmenizi isterim. Ee, yeni taşındık zaten. Tam da teslimi biraz da geç yapıldı buranın. Önümüzdeki günlerde burayı işler vaziyette göreceksiniz ve sekreteryamız, çalışanlarımızla birlikte burası açık olacak. Bunu belirtmek istiyorum. Bayramınız kutlu olsun. İnşallah en kötü günlerimiz böyle olsun. Allah ağzımızın tadını bozmasın diyorum. Hepinize saygılar sunarım. Bayramınız tekrar mübarek kutlu olsun.
Bazen basmadan basmıyor. Mantar, toz, toz yapmıyor. Tozu yaptım. Basmadı, basmayınca basmıyor yani böyle. Cümleten bayramınız mübarek olsun. Sen de dur şuraya şuraya. Şuraya geç sen de. Cümleten bayramınız mübarek olsun. O zaman ben şöyle bir yere geç. Şuradan geç abi, şuraya dur. Geç başladı.
Mahmut abi.
Aradan bir bayramı da abi. Abi sen de.
Nasıl?